Olmadı.
Tekrar nereye yapacağım? En baştan.
Tamam devam hadi devam.
0-0.
0-0. Hadi bakalım. 1. 1-0. Şuraya at, ortaya at biraz. Bana çarptırma. Hadi bir daha at.
Neyse.
Hadi be, oluyordu.
1-1.
Olmadı ama 1-0. Biraz dikkatli at bence.
Ama sen beni tebrik etmeyeceksin. Ben kendimi tebrik edeceğim.
Tamam olur.
Çünkü sen kazandığında sen kendini tebrik.
Tamam. Herkes kendini tebrik ediyor. At. Olmadı.
Ve kendimi yendim.
Çok az bir şey kaldı. At at. At hadi. Sıra sende. Al bana çarptı, hadi bir daha at.
Heh. Ben çok değişmiş.
Hadi, hayır elinle elinle. Atamadım bir türlü ya. Bir daha. Bir daha bir daha. Evet, sıra bende.
Verdim.
1-0 öndeyim. Hadi hadi. Hızlıca hızlı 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 hızlı.
Ben de bir olsam önde mi olurum?
Bir beraber olur. At.
İki olsam önde olurum.
Bilmem. Oo, 1-1. 2-1 öne geçtim geri. <laughs> Hadi. At. Hadi hadi. Hadi bakalım at. Hadi. Aa, oluyordu neredeyse be.
2-2.
3 olsam önde olur.
Evet. Hadi. Uuu, 3-2 öndesin.
3-2'ye.
3-2. 3 sen 2 ben. Uuu, 4-2.
4-2.
Evet hadi.
Biraz önce 5-2 diyeceğiz.
Yani yaparsan dersin.
Seninki 2. Sen yapabilirsin.
Evet. İşte bakalım yapabilecek miyim? Oo, 5-2 yendin. Nasıl tebrik ediyorsun kendini? Oh, oh.